Değerli izleyenler, Balkanlarda yine savaş rüzgarları esiyor. Beyaz Saray, Sırbistan ordusunun Kosova sınırına yığınak yaptığını açıkladı. Sırbistan tarafı iddiaları yalanlamadı. Rusya, Belgrad'a olan desteğini yineledi. Bölgede tansiyon iyice yükseldi.
Beyaz Saray sınırına asker yığıyorlar dedi, Sırbistan'dan yalanlama geldi. Kosova Sırbistan hattında tansiyon doruk noktasına ulaştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi yetkilisi John Kirby, Sırp ordusunun güney sınırına ilerlediğini duyurdu. Benzeri görülmemiş bir askeri yığınağın yapıldığını söyledi. Yerel kaynaklar Washington'u doğruladı. Askeri yığınağı gösteren görüntüler sosyal medyada yayınlandı. Yükselen gerginlik A B D'yi harekete geçirdi. Ulusal Güvenlik Başdanışmanı Jake Sullivan, Kosova Başbakanı Albin Kurti ile görüştü. Sınırdaki son durum hakkında bilgi verdi. Dışişleri Bakanı Blinken ise Sırbistan lideri Aleksandar Vučić ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Belgrad'a gerginliği azaltın çağrısında bulundu. Aksi halde yaptırım uygulanacağını söyledi. Sırp lider Vučić askeri yığınağı yalanlamadı. Yaptırım tehdidine karşı olduklarını belirtti.
Sa teritorije Kosova i Metohije.
Moskova ise Sırbistan'a desteğini yineledi. Rusya'nın Kanada Büyükelçiliği sosyal medya hesabından Kosova Sırbistan'dır mesajını paylaştı. Beyaz Saray, Ukrayna'daki savaştan önce de Rusya'nın sınıra yığınak yaptığını duyurmuş ve kısa süre sonra Rus güçleri Ukrayna'yı işgale başlamıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.